Tabii 2020 yılında en çok konuştuğumuz ülke Amerika Birleşik Devletleri oldu. Bunun birçok sebebi var. Trump elbette dünyanın bir numaralı gündemiydi. Geçen Trump'ın attığı tweetler, golf oynarken geçirdiği saatlerden falan bahsettiler. Hakikaten bu kadar problemle karşı karşıya olan bir devletin başkanı olarak inanılmaz saatler, inanılmaz rakamlar. Kısa bir özet geçmek gerekirse ne yaşadı 2020 yılında Amerika Birleşik Devletleri?
Tabii kısa özet geçmek mümkün değil aslında. 2020 çok yoğun bir yıl oldu ama sadece başlıklarla birkaç şeye bahsedeyim.
Evet.
Aslında seneye Süleymani suikastıyla başlamıştı Amerika dış politikada, özellikle ses getiren bir şeydi. İran'la savaşa mı gidecek bu süreç gibi sorular sorulmaya başlanmıştı. Ama kısa sürede koronavirüs bütün dünyanın gündemini işgal etti. Amerika'nın da gündemini işgal etti. İlkin Çin'e koyulan seyahat yasağı vardı. Sonra Avrupa'ya konulmayan seyahat yasağı vardı. Trump yönetiminin koronavirüs sürecini kötü yönetmesi, çok kötü yönetmesi hatta ülkedeki krizin çok fazla derinleşmesine sebep oldu. Federal hükümetinin koordinasyonsuzluğu, tıbbi malzemelerin tedarikinde yaşanan güçlükler, diğer ülkelerle koordinasyonsuzluk, birçok sebebi var ama koronavirüs çok ciddi Amerika'yı vurdu. Bütün siyasi gündemini de belirledi. Başkanlık seçimleri olan bir seneydi 2020 Kasım'ında. Başkan Trump'ı da tek dönem başkan haline getiren bir seçim süreci yaşadık. Bu açıdan da tarihi bir önemi oldu 2020'nin Amerikan tarihi açısından. Çünkü eğer Trump'ın ikinci dönemi kazansaydı o zaman Amerika'nın dünyadaki liderlik rolü, küresel rolünde de çok ciddi değişimlerin, yaşanan değişimlerin küresini verecek. Amerika'nın dış politikasına baktığımız zaman birkaç meselenin öne çıktığını görüyoruz. İran'ın maksimum baskı politikası vardı. Yani zaman zaman çok sertleşti, tansiyon arttı, savaşa mı gideceğiz soruları soruldu. Bir taraftan Trump Çin'e çok ciddi bir ekonomik baskı uyguluyordu biliyorsun. Gümrük savaşları, gümrük vergisi savaşları devam ediyordu. Bu koronavirüs yüzünden farklı bir karaktere büründü ama Trump yönetimi elinden geldiğince sonuna kadar Çin'e ciddi yaptırımlar uyguladı, ekonomik baskı uyguladı. Onun dışında Rusya ile istihbarat savaşları devam etti aslında.
Buradaki müesses nizam diyelim, Washington'un oturuşmuş bürokrasisi Rusya ile mücadeleye devam etmek istiyordu. Tabii Trump buna hiç yanaşmadı, biliyorsun bugüne kadar Putin'e hiç eleştirel bir şey de söylemedi. Burada Washington yönetiminin bir ikilemde kaldığını gördük.
Evet.
Bir de İsrail ekseninde Körfez ülkeleri ve Arap ülkeleriyle yaşanan yeni gelişmeler, bunlar Amerikan dış politikasına damgasını vuran meseleler oldu.